Bilim kurgu filmleri, bin dokuz yüz yirmi yedide Fritz Lang'ın Metropolis filmiyle başlayan ve George Orwell ve Arthur C. Clarke gibi ünlü yazarlardan esinlenen çok yönlü bir türdür. Bu türün en yaratıcı yazarlarından biri de Philip K. Dick'tir. Dick, bin dokuz yüz yirmi sekizde doğdu ve yirmi üç yaşında ilk öykülerini yayınladı. kırka yakın bilim kurgu romanı yazan Dick, maalesef başarılı olamadı. bin dokuz yüz altmış ikide The Man in the High Castle romanıyla Hugo ödülü kazandı ve ticari başarı yakaladı. Ölümünden önce fazla tanınmayan bir yazar olan Dick'in roman ve kısa hikayelerinin bir kısmı ölümünden sonra senaryolaştırılıp film olarak büyük beğeni kazanmıştır. Androidler Elektrikli Koyun Düşler Mi ve A Scanner Darkly gibi romanlarıyla paranoyak kurgunun ustası oldu. Dick'in hikayeleri The Matrix ve The Truman Show gibi başyapıtlara ilham verdi. Dick, son anına kadar hayatı zorluklarla geçti. En büyük sorunu ise psikolojikti. Kullandığı ağır ilaçlar ve sonrasında uyuşturucu sonucunda paranoyak bir insana dönüştü. Devlet tarafından takip edildiğine inanan Dick, bu sarmaldan çıkamadı. Yaşarken tanınmayan ama ölümünden sonra bilim kurgu dünyasına yön veren bir isim oldu. Sinema dünyasında Dick'in eserleri direkt ya da dolaylı yoldan hep kullanıldı. Birçok film onun dünyasından ilham aldı. İşte böylesine önemli bir yazarın sinemaya uyarlanmış on filmine bakacağız. Hemen başlayalım.
You're just ordinary dreams. I think I'm being programmed in my sleep. Just because I write science fiction doesn't mean I'm writing this stuff. I couldn't find softness or real.
The Cold War may be over. The secret organization Urantia is still committed to undermining
The future. We can change the present. But that kind of power has a price. Even the rules of the game have changed. What's going on? All you need to do is tell us everything that you did not know. I can't! Wipe my memory.
Was designed to protect
Not about running out of fate. Just so you know,
This is your planet, and we're
Me. Who the hell am I?
You wouldn't hurt me. We're married.
Consider that a divorce.
You got a lot of nerve showing your face around here.
Look who's talking.
My name is not.
What if I go away? Disappear? Could you come after me?